Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 1920'de Türk milletinin bağımsızlığı yolunda attığı ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 102. yıl dönümünü ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, şiirlerin okunması, okul koromuzun hazırlamış olduğu şarkıların sunumu, kapanış.
23 Nisan, Türk milletinin kendi geleceğini belirlediği, egemenliğin millet iradesine bırakıldığı ve milletin bağımsızlığını tüm dünyaya haykırdığı Türk tarihinin önemli dönüm noktalarından biridir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve çağdaş Türkiye'nin mimarı Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından okulumuz müdür yardımcısı Orsev Kocabaş yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bayrak al. Rahat.
Şartsız milletindir. Mustafa Kemal Atatürk. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere tarih öğretmeni Nurhadiye Şefkıran'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün Büyük Önder Atatürk'ün 23 Nisan 1920'de Türk milletinin geleceği yolunda attığı adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 102. yıl dönümünde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
Arkaya doğru gidebilirsiniz.
Gazi Mustafa Kemal Milli Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ulaştı. Samsun'da başlayan mücadelenin devamında Amasya, Erzurum ve Sivas'ta yapılan kongrelerle ülkenin kurtuluşu için yine ülke evlatlarının savaşması gerektiği fikri pekişti. Ulusun egemenliği millet eliyle gerçekleşmeliydi. Atatürk tek egemenlik vardır, o da ulusal egemenlik diyerek Cumhuriyete vurgu yapmıştı. Ankara'da 23 Nisan 1920 günü toplanan ve ülkenin her tarafından seçilerek gelen temsilciler ülkemizin yokluk ve yoksulluk döneminde böylece çalışmaya başladı. Meclis top sesleri altında, gaz lambası ışığında çalışmalarını aksatmadan devam ettirdi. Ulusal Kurtuluş Savaşımızı ilgilendiren tüm kararlar bu mecliste alındı. 23 Nisan millet iradesinin yönetimde yer aldığı gündür. 23 Nisan 1920 ruhu tüm mazlum milletlere örnek olmuştur. Bununla birlikte Atatürk tarafından tüm dünya çocuklarına armağan edilmiştir. Dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır. Bu büyük gün başta siz çocuklar olmak üzere tüm milletimiz için kutlu olsun.
Öğretmenimize teşekkür ediyoruz.
Bayrağın altında yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun? Okulumuz 10C sınıfı öğrencisi Beyza Nur Çetinkaya'yı Çocukların Dileği adlı şiiri okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, güneş doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Okulumuz 10. sınıfı öğrencisi Melisa Uğurlu'yu Egemenlik Ulusundur adlı şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Biz seyredenlerin kamaşıyor gözleri. Asırları yılların içinde aşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi, zamanı. Her geçen gün andırır bir 23 Nisan'ı. Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı, mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız ulusal ülkülere. Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz. Bugün 84 milyon Türk bir tek kalp, bir tek vücut. Hepsinde aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferah, mesut, en kutlu bir hayatın zevkini taşıyoruz.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Gönlümüz gamlı değil, kalbimiz küskün değil. Bu düğün yeryüzünde görülmüş düğün değil.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Okulumuz müzik öğretmeni Mediha Şenzeybek'in hazırlamış olduğu okul koromuzdan şarkılar dinleyeceğiz. Arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüm beni. Karıncayı yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüm. Karıncayı yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Hayat gülünce güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en mutlu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.